Motor sporlarından bu yıl 7.si düzenlenen Afrika Eco Rallisi Fas'ın Nador şehrinde başladı. Yarış 2008 yılında Dakar Rallisi'nin rotasının değiştirilmesine tepki olarak 2009 yılından itibaren Fas, Moritanya ve Senegal topraklarında düzenleniyor. 12 etaplık yarışın ilk etabı Fas'ın kuzeydoğusundaki Nador'la ülkenin güneyindeki Jorf el Hammam arasında koşuldu. 117 kilometrelik bu etabı motosiklet kategorisinde 1 saat 51 dakika 54 saniyelik derecesiyle KTM sürücüsü Norveçli Paul Anders kazandı. Birlikte değerlendirilen otomobil ve kamyon kategorisinde ise Toyota'nın Belçikalı sürücüsü Jackie Lomans 1 saat 37 dakika 15'lik performansıyla ilk günün galibi oldu. 118 sürücünün yarıştığı mücadele 12 Ocak'ta Senegal'de sona erecek.